Herkese merhaba. Bugün beraber bulut yumurta yapacağız. Yumurtanın sarısını ve beyazını birbirinden ayıralım. Beyazına bir miktar tuz ekliyorum ve mikser yardımıyla dört beş dakika köpük kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Eğer mikseriniz yoksa elinizle de bu işlemi yapabilirsiniz. Gittikçe katılaştığını göreceksiniz. İstediğimiz kıvam tam olarak bu. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine çok fazla bastırmadan nazikçe üst üste gelecek şekilde koyuyorum. Ortasına yine nazikçe biraz çukur açıyorum. iki yüz derece önceden ısıttığımız fırında üzeri kızarana kadar dört beş dakika pişireceğim. Sarısını üzerine ekleyip bir beş dakika daha pişireceğim. Ardından istediğiniz baharatlarla beraber servis edebilirsiniz. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.